Negredo aradan gönderdi Oğuzhan'a. Oğuzhan'dan pas şimdi Talisca'ya. Talisca sağ kanatı gibi boşta. Quaresma savunma yerini almaya çalışıyor. 4-5 Beşiktaş içeriye yöneldi. Orta geldi. Talisca kafa üstten out. Offside. Mutayip. Offside bayrağı havada. Yardımcı hakem Mustafa Emre İyisoy'un. Quaresma ortaladı içeriye doğru, savunmadan sekti. Yakın mesafe top ağlarda. Negredo attı büyük hatayı. Affetmiyor Alvaro Negredo. Bu sezon 7. golü. Azubuike. Diallo. Pereira savunmanın arkasına sarktı. Pereira vurdu Fabri. 33. dakika. Boutaib sokuldu. Pereira'ya döndü. Pereira şut pozisyonu. Pereira iki oyuncu kapattı. Sol ayak vurdu. Fabri top ağlarda 1-1. 1-1 oluyor Pereira. Az önce Fabri'yi geçemedi. 33. dakika. Saniyeler sonra bulduğu ikinci pozisyon golle sonuçlanıyor. Caner'le Boutaib arasındaki hava topu mücadelesiydi az önce. Caner'den Quaresma'ya. Murat geldi. Faul yapıyor Quaresma'ya. Maçın ilk sarı kartı Murat'a çıkıyor sevgili seyirciler. Tosic. Orta. Babel'e doğru açtı topu onu. Bırakmayan Sadık. İkinci pozisyon. O bölgede Talisca. Gökhan'a pas kısa düştü. Ani atak şansı bulabilir ama bu şansı değerlendiremedi. Evkur Yeni Malatyaspor şimdi. Quaresma orta. Kafa son anda kaleci. Farnolle gole izin vermiyor Talisca'nın kafasında. Talisca'ya doğru. Murat'tan sıyrılırsa tehlike büyüyecek. Murat elle müdahale olduğu yönünde itirazı var Talisca'nın.
Butayip. Pereira. Azubuike'den Butayip'e koşuyorlar. Bu arada Fabri önde yakalandı. Butayip kaleye baktı. Vuruşu Fabri. Quaresma ortaladı. Arturo Mira. Pereira uzaklaştırmaya çalıştı. Yüzünü tutuyor. Vida. İşte Vida'nın bu pozisyon sonrasında sakatlandığını izledik. Ricardo Quaresma. Falsolu içeriye doğru bir kafa. Vida yükseldi, dışarı attı. Talisca havalandırdı. Sol kanatta. Adriano. Şabek karşısında. Orta arayışı. Orta geliyor. Kafa gol! Kafa gol! Talisca ortaya çıktı, golünü attı. Beşiktaş 81. dakikada skoru 2-1'e taşıyor. Adriano bıraktı. Medel savunmanın arkasına. Sadık bir elle müdahale tespit etti Halis Özkahya. Yine tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş. Şimdi geldi Quaresma. Quaresma mükemmel gol! Birinci de olmadı, ikinci de olmadı. Üçüncü de mükemmel bir gole imza attı. Vodafone Park'ta 3 puan Beşiktaş'ın. Beşiktaş 3, Evkur Yeni Malatyaspor 1 maçın sonucu.